Merhaba arkadaşlar. Bugünkü kartuş dolumumuz HP 652. Şu şekilde kartuşlarımız. Öncelikle siyahtan başlayalım. Siyah dolduralım. Etiketin çıkartılabilmesi için hafiften ben bunu ısıtıyorum arkadaşlar. Şöyle çakmakla. Siz de aynı şekilde yaparsanız daha rahat bir şekilde etiket çıkartabilirsiniz. Şöyle bir tornavida ucu yardımıyla şuraya koyalım. Diğer kartuşumuzun da şu şekilde hafif ısıttıktan sonra etiketimizi şöyle alabiliriz. Daha sonra etiketlerimizi kullanacağız. Siyah kartuşumuzdan başlayalım öncelikle. Arkadaşlar şu alttaki delikler boş oluyor. Biz şu üstteki en çok da ortadan kullanırsak daha iyi olur deliği dolum yaparken. Şırıngayı da böyle tam dikine değil de yatay bir şekilde batırıp enjekte edersek nozulları delmiş olmayız. Şu şekilde. Bu tamam arkadaşlar. Onun havasını almamız gerekiyor. Bunun havasını alacağız. Renklimizin de en üstteki şu şekilde sarı rengi, mavi rengi. Bu da kırmızı rengi arkadaşlar. Sol taraftaki de. Sarı renginden enjekte edelim. Yine bunu da dikine değil, biraz yatay bir şekilde. 3 miligram uygundur bunlar için. Fazlasını şu şekilde peçeteyle silebiliriz. Şu mavi rengimiz. Yine 3 miligram da buna enjekte edebiliriz. Bu da kırmızı rengimiz.
Bu şekilde şimdi havalarını alalım arkadaşlar. Şu aparatla. Aparatımızı bu şekilde oturtuyoruz. Çok az bir şey hemen şırıngayı çektiriyoruz arkadaşlar. Mürekkebimiz kanallara geldi. Yine aparatımıza renkli takıp şu şekilde kanalları hafiften gelmesini sağlıyoruz mürekkebin. Görmüş olduğunuz gibi sarı, kırmızı, mavi olarak akışkanlığımız geldi arkadaşlar. Etiketlerimizi yapıştıracağız. Kartuşlarımız tamam arkadaşlar. Şimdi denemeye geçeceğiz. Makinemiz HP 1115. Şu şekilde. Kartuşları yuvasına takalım. Bu kapağı açtığımız zaman arkadaşlar kartuşlar yerine gelecektir. Sağ tarafa siyahı takacağız. Şöyle takıp ileri ittirdiğimiz zaman takılmış oluyor. Kapağımızı kapatalım. Aparatımızı açalım.
Evet arkadaşlar. Dolum numunesi şu şekilde. Renkli kartuşumuzu altta renklerini bu şekilde veriyor. Siyah da bu şekilde veriyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar.